Türk geliştiricilerinden yeni bir oyun daha inceliyoruz. Bug Bane olarak. Kendini kısaca hızlı tempolu 2D roguelike shooter oyunudur olarak belirtmiş. Bakalım nasıl bir durumlar var. Şimdi ilk olarak isim, yani orijinal bir isim yapmış. Sizce mantıklı mı? Yani oyun ne kadar iddialı ki ben sadece isim olarak orijinal isim kullanayım. Bence bunun yanına bir anahtar kelime de koysa, sıkıştırsa. Mesela bu Bug Bane Roguelike gibi çok daha mantıklı olurdu. Görsele bakacak olursak da görsel artık kendim hazırladı. Yapay zekayla mı yaptı bilmiyorum ama gayet güzel. Hani logosu da büyük, en azından görünüyor. Ben sadece şu ortalama işini olmayınca beğenmiyorum ama bence çok güzel. Mini açıklamasında da zaten küçük bir inceleme bilgisi yazmış oyunun ne türde olduğu hakkında. O da sorunsuz diyebiliriz. Şöyle hemen geliştirici sayfasına bakalım. Burada da 9 takipçili gördüğünüz gibi. Arkadaşları hani destek amaçlı takip edip istek listesine eklerseniz oyunlarınızı destek vermiş oluyorsunuz. Görsellere bakacak olursak da görsellerde oyun içi görüntüler var. Her görselin farklı bir görsel sunum yapması bence önemli. Çünkü yani aynı olaydan bir iki tane olması bence saçma olur. Burada gördüğünüz gibi tüm resimler farklı olayları anlatıyor. Introya gelecek olursak introda hem oynanışı gösteriyor hem de minimal eklentiler katmış. Şu şekilde. Bence güzel olmuş. Hani bir hissiyat vermeye çalışılmış. Dile baktığımızda 11 tane dil var. Gayet yeterli. Onun harici şöyle açıklamaya baktığımızda da açıklamada gördüğünüz gibi detaylıca yazmaya çalışmış. Bence şu başlıkları başa yazıp açıklama görsel gelse daha şık olurmuş. Çünkü başlık bildiğin gibi şu aralıkları falan farklı olduğu için böyle daha böyle bozuk gibi gözükmüş hani. Ama mesela başlık başta, açıklama devamında, sonrasında görsel yapsan çok daha böyle hani toplu durardı. Ama bu da bir sorun değil. Sadece göze hitap açısından söyledim. Sizler de yorumlarda kendi yapıcı eleştirilerinizi yapmayı unutmayın. Ben bu sayfa için rahat 10 üzeri 7,5 veririm. Kırdığım yerlerde ufak tefek bahsettiğim yerler zaten. En büyük puanı ama isimden kırdım. Çünkü bu isimle kimse aratarak buradan bu isim oyunu bulamaz. Ama bir iki anahtar olsa belki daha çok gösterim alacaktı. Oradan belki satışları daha fazla olacaktı. Bunu da bir önceki videoda zaten kanıtladım. Oyuna gelecek olursak demoyu da deneyelim. Demoyu ben bir kez oynadıydım. Bir iki hafta önce. Sonra video çekemediğim için kapattım. Burada bilgiler yapmış, Discord'u vermiş. Aslına baktığınızda şey güzel. Tasarım güzel, bir tasarıma uğraşılmış burada. Ayarlara kısaca bir bakalım. Ana ses, müzik seviyesi, ses seviyesi olarak belirlemiş. Burada dil desteklerini yapmış. Kontrolleri kısaca bahsetmiş. Ve oyunun basit ayarlarını vermiş. Bence çok mantıklı olmuş. Hemen şöyle bir başlayalım. Buradan karakter seçiyoruz da karakterler bak ikisine çok benziyor. Yani hiçbir manası yok gibi geldi bana. Çok benzerler çünkü. Ben Maiko'yla bir devam edeceğim. Diğerleri zaten kapalı, büyük ihtimalle ya demo olduğu için ya da belki tam sürümde çıkacaktır. Şöyle map'ler var. Map de tek şu anda. Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi ne yaptık? Biz karakter seçebildik, map seçebildik. Evet, istilada izliyor. Boşluk tuşuna bas diyor. Hızlıca bastık. Oyun yükleniyor. Aralıkları falan güzel yapmış. Sanki UA'ya çalışmış arkadaş. Bak şu göz bizi takip ediyor. Şu anda roguelike bir oyun oynuyorum. Da ses niye sıfır oldu? Bir durduralım. Bak durdurmada falan şöyle şeyler yapmış. Ama mesela başlattım. Durdurana kadar biraz böyle takıldı gibi oldu. Ama sıkıntı değil o. Ayarlar. Müzik falan full. Ben demek ki bir yere elleyince bozdum onu. Ana menüye bir çıkıp tekrar başlatacağım. Bu arada kredilere tıkladım. Geri buton olmadığı için burada takılı kaldım. Burası hatalı. Oyunu kapatıp açtım. Belki sesli sorun olmuştur diye. Çünkü kurcaladıydık ya. Şimdi hiç ellemeden direkt oyuna geçiyorum. Evet, şimdi ses geldi. Ama ben sesi oyun şeyden kısayım ki konuşmamı şey yapmasın. Şimdi öncelikle roguelike oyunlarında benim en sevdiğim şey ben hareket etmeden etrafımdakiler otomatik ölsün sistemi kurmak. Bunda şu an gördüğünüz gibi bir pompalı sistemi var. Yani mermim bitince duruyor. Onun harici bir atış hızım var. XP öldürdüğüm düşmanları yazıyor. Ya burada şöyle bir sıkıntı var. Bak level 0'dayız ve level inanılmaz yavaş doluyor. Ya roguelike oyunlarında benim bildiğim acayip hızlı dolar ilk leveller ve sen gelişe gelişe gidersin. Bak bayağıdır oynuyorum. Bilmiyorum yani bu süre benim bu roguelike için bence bayağı, çünkü hızlı oyun olduğu için. Yani ne oldu şimdi? Ya yaprağımdan rahat bırak, evrim geçiriyorum demiş. He, evrim geçirttireceğiz. Şunu seçtim mesela. Evet, bir sürü tıkladım açtım herhalde. Topla git, plot twist. Topla git diyeyim. Ne oldu şimdi? He, level atlayınca böyle bir olay mı oldu? Da şöyle bir şey var. Benim şu an ölmemem lazım normalde. Niye ölüyorum? Ben onu anlamadım. Yani bu kadar bak her dokunduğunda değil de dokunduktan bir yarım saniye sonra, bir saniye sonra falan vurabilsin ki. Çünkü bak şu anda ben bir şey ya yanlış mı yapıyorum acaba? Yani bu kadar rahat ölmemem lazım benim aslında. Bak her dokunan bir kere öpücük alıyor, o yüzden ölüyorum yani. Bu arada bire basıyorum, bir de hiçbir şey olmuyor. Bu ne? Öldüm mesela şu an öldüm ama şey olmadı. Ha ölünce yeniden doğdum. Anladım.
Ya şey olayı çok güzel de oyunun şeyine alışamıyorum ben. Yapısına. Mesela arka plan bence bu grilikten değil de biraz daha böyle farklı bir ton olsa daha iyi olur. Canavarlar falan çok şey oluyor. Bir de yerden itemler toplayınca kötülüğüme sanki bir şeyler oluyor gibi hissediyorum. Şuradan bir can alayım. Tırpan alayım. Abi ben bir şey yanlış yapıyor olabilir miyim? Aha, sağ tık, sağ tık yapınca hepsi patladı. Ha, ölünce ölme yok da böyle ha, o yüzden yapmış adam herhalde. Bak ölünce bu göze saldırıyorlar. Aa, gözü ölünce patlıyormuş. He, demek ki böyle bir challenge yapmış. Anladım. Mantığı güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Öncelikle level atlıyor ya. O hissiyatı ben alamıyorum. Her level olduğunda burada bir efekt falan, ses efekti falan olsa güzel olur bence. Onun harici yani skill'leri ben pek kavrayamadım. Hani bir skill seçiyorum da kullanabiliyor mu, kullanamıyor mu hiç o olayı çözemedim. Bir de ben böyle oyun oynarken biraz daha chill olmak isterim. Örneğin skill'ler otomatik dönsün ya da ben tıklayayım. Aynı şekilde saldırı otomatik yapsın ya da ben yapayım. Bir de karakter bence bu kadar kolay yakalanmaması lazım. Yani ben ölmek zorunda mıyım? Ha, ben belki hiç ölmeden oyunu bitirmek istiyorum. Hani böyle bir sıkıntı gördüm oyunda. Hata bug olarak pek bir şeye rastlamadım oyun içi ama menüde sanki orada bir sıkıntı yaşadık gibi. Mesela şu an bak 1, 2, 3, 4 falan kapalı zaten. Bir sağ klik bir sol klik var. Şu an sağ kliğe basamıyorum mesela. Yerden bir şeyler alıyoruz. Yani durum bu şekilde. Şunları toplayalım. Bak. Yani bence biraz daha böyle sesler biraz daha böyle şey olmalı. Patlamalı çatlamalı gelmesi lazım yani. Bir de gördüğün gibi minyon dibimde doğdu anı öldürdü beni mesela. Bu bence sorunlu, en azından yanına gitsin. Eğer Collider içindeyse hani bir saniye sonra vursun gibi bir sistem olursa daha iyi olur bence kesinlikle. Çünkü benim canavarla hızım neredeyse aynı olduğu için canavarlar iki yandan geldiğinde ben onları şey bak geldiği yeri kestiremeyip hemen canım azalıyor. Şu an mesela bir şeyler oldu bak. İradem benden önce pas tuttu diyor. Bak bir dezavantaj skill'i aldım. Mesela avantaj skill'i değil bu. Ya bu özellik falan güzel de şeyi çok algılayamıyorum. Önüme bir ekran geliyor, arka ekranla birleşik falan. Böyle odaklanamıyorum yani. Onu demek istedim. Ama şey güzel. Oynanışta şu an bir sıkıntı yok. Mesela bunu seçtim. Bunu da mı tıklayabiliyoruz? Yani ikisi, yani üçünü de açtım mesela, ne oldu?
Ganimet geldi diyor. Topla dedim. Bamboo Blade diyor. Ha, süreli Bamboo Blade geldi herhalde. Güzel aslında bak, skill'e göre efekt sesi geliyor, müzik geliyor. Bayağı bir uğraşılmış yani. Hani bir şey değil. Öyle yalap şap yapılmış bir oyun değil. Gayet detaylı yapmış arkadaş. Ama bence mesela önde bu piksel değildi ya seçim ekranında. Bence piksel olması lazım. Hani düzeni bozmamak lazım ama tasarım için laf yok. Adam öyle yapmıştır, öyle hoşuna gitmiştir, öyle yapar. O beni ilgilendirmez. Bak şu anda ölmüyoruz. 1'e bastım mesela. 1. Ya 1'e basıyorum, hiçbir şey olmuyor abi. 1'de hiçbir şey olmuyor şu an. Bak şu gözü alacağım. Ne yaptık şu an? Yani bir şeyler topluyorum ama ne yaptığımı hiç anlamıyorum. O sıkıntı. Acaba pasif özellik mi sağlıyor bana hani? Yerden toplanılacak itemi mi hani aktif ediyor? Onu kavrayamadım hala. He bak otomatik çıkıyor herhalde ama benim o hissiyat yok. Mesela benim skillim nerede abi? Ben göremiyorum şu an skillimin. Hani anladın mı? O sıkıntı var. Bir de sanki ilk oynanışta oyun daha zordu. Acaba ilk oynanışta ilk bir kez ölsün de mantığı anlasın diye öyle bir sistem mi kurdun ki? Ya şu ne ya? He, bombaymış. Şu olayı da anlayamadım ya. Acaba ne oluyor yani? Kavrayamadım. Bak kitaba basıyorum. Mesela kitap burada aktif kullanılmıyorsa aslında üstüne geldiğimde falan ne olduğu yazması lazım. Ya da o kitap neydi ben unuttum. Ne işe yarıyordu acaba? Hani onu öğrenmem lazım bence kesinlikle. Ve şöyle bir şey var. Bak bayağıdır oynuyorum şu an 3 level olabildim ve yani bir süreden sonra insan sıkılıyor. Biraz daha böyle aksiyon ya da skill'leri ben burada aktif olarak dönsün falan istiyorum. Yani oyun genel olarak gayet şık, güzel. Yapısı, skill'ler arası böyle sahneler falan geliyor. Yani bayağı derin, yani uğraşmış bir oyun ama dediğim gibi bu aktif pasif skill'leri hiç tatmin etmedi beni. Özellikle level alma skill'i de. Mesela ben ateş istiyorum. Ne yapacağım? Şu an bak ne yapacağız? İşte başlıyoruz yine. Ne oldu yani? Hiç anlayamıyorum o olayı. Bak şu geldi, beyaz oldu. Bir de tek skill mi oluyor her seçtiğimde? Bu ne şimdi mesela? Hapşırdım ve bir tavuk haritasından okuyamadan geçti.
Ya bilmiyorum, durumlar bu şekilde. Bombam gitti. Oyun geçiyor bak, 4 dakika oldu ama ben hani yavaştan sıkılmaya başladım. Bence biraz daha böyle aktif, daha böyle hani şeyler olması lazım. Bir de şöyle bir durum var. Bak. Bak görüyor musun? Adam arkasında sadece tekine vurabiliyorum. Bu olmamalı böyle oyunlarda. Kesinlikle olmamalı bence. Çünkü adamlar biriktiğinde en azından ben bir menzile kadar vurabilmem lazım. Vuramazsam bence sıkıntı. Ya durumlar bu şekilde. Bence XP şey falan güzel, fena değil ama dediğim gibi bir tatmin duygusunu alamadım ben bu oyunda. Mesela şunu açtık diyelim. Bak buraya bu geldi. Bak diyor yükseltme iptal oldu diyor. Mesela olayları pek çözemiyorum. O olay neydi de ne oldu? Hani bana açıklıyor ama ne olduğunu anlatmıyor. Ya bence geliştirilmesi gereken bunlar oyunda. Diğer her şey güzel. Yani ben böyle tek tek vurmak acayip sıkıcı. Onun harici toplu katliam yapamıyorum. XP'leri toplarken de en azından bir bak şuraya kadar geldiğimde bir mıknatıs var ya, o biraz daha bence fazla olmalı. Çok az daha harita çünkü koşma hızıma göre biraz daha şey. Mesela şuradayken toplayabileyim gibi hani. Efektler falan çok güzel yani, şöyle tatmin duygusu var. Bak ama seçiyorum. Bak bu sefer olmaz diyor. Yani birden fazla skill alamıyorum ve diğerini verdi otomatik. Yani ben burada skill biriktiremediğim için aslında baktığınızda habire aynı eforu vermek zorundayım. Yani habire aynı koşturma yapmak zorundayım. Ben burada gelişmenin anlamı ne? Bak şu özellik mesela bana niye gelmedi? Hala tek tek vuruyorum. Yani bu çok sıkıcı bir olay arkadaşlar. Bence bunun çözülmesi lazım. Genel olarak yani şu tasarımlar, efektler herhalde arkadaşın mesleği bu. Yapan arkadaşın. Ama temiz oyun diyebilirim yani kesinlikle. Oynanış bakımından dediğim gibi sorunlar var. Onun haricinde bir sorun bulamadık. Şu kredi vardı sorun. Bak burada takılı kaldı ekran. ESC basıyorum, boşluğa basıyorum, çıkmıyor. Oyun dondu şu an. Bu hatayı gördük. Onun harici durumlar bu şekildeydi. Bu tarzda bir oyunu incelemiş olduk. Sizler de açıkça böyle yapıcı eleştirilerinizi yapın. İstek listenize ekleyin. Hani destek vermek için. Onun harici başka bir şey yok. Oyununu inceletmek isteyen oyununu yazsın, mail atsın, inceleriz. Ücretsiz, para almıyorum. Ayrıca benim Dungeon Market Simulator'da istek listenizi alırsanız sevinirim arkadaşlar. Ben de yenilik olarak introyu, görselleri yeniledim. Oyunu da bitirdim. Gördüğünüz gibi oyun şu anda bu şekilde. Durumlar bu şekilde yani, bakıp yapıyoruz. Pişirmeye devam. Bu oyunu da 2 aylık bir sürede bitirdik. Şöyle bir durum var. Bir ay falan ara verdim, onu saymıyorum. Çünkü oyunla alakam hiç yoktu. Bir ay komple kapattım gittim yani. Yani şu oyunun yapım süremi 2 ay diyebiliriz.
Onun harici ilk oyunu da zaten 2 ayda yaptıydık. Bunu da 2 ay yaptık. Şimdi yeni bir oyun yapıyoruz. Onu speedrun tarzı bir haftada falan bitirmeyi düşünüyorum. Onun sayfasını açtığımda da bir videosu gelir. Durumlar bu şekilde. Kendinize iyi bakmakla beraber görüşmek üzere. Şuraya da kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Bay bay.